Herkese merhabalar. Bu videoda Left 4 Dead 2'de nasıl dil değiştirilir onu göstereceğim. Öncelikle Steam'inize girin. Sonra da sol üst tarafta kütüphanenize girin. Sonra bu sol kısımda oyunlarınızı göreceksiniz. Buradan Left 4 Dead 2'yi seçin. Left 4 Dead 2. Evet, yarısı İngilizce, yarısı Türkçe. Sonra buraya Properties'e tıklayın. Sonra buradan Language var. Buradaki seçeneklere tıklayıp seçebilirsiniz. Veya buraya Launch Options var. Buraya tire language ve de istediğiniz dili yazabilirsiniz. İşte Türkçe oynamak istiyorsanız Turkish. İşte Rusça oynamak istiyorsanız Russian. Sonracıma işte Japanese falan yazabilirsiniz böyle. Biz Türkçe yapacağız. Turkish yapın. Sonra buradan oyunu kapatabilirsiniz. Bu videoda Left 4 Dead 2'da nasıl dil değiştirilir onu gösterdim. Umarım işinize yaramıştır. Sonraki videolarda görüşmek üzere.